Merhaba sevgili akrepler. Bugün 19 Şubat 2014 Çarşamba Merkür günündeyiz. Bugün maddi konularla ilgili bazı düşünceler içerisinde olabilirsiniz ve tüm gün boyunca zihninizi bu konular meşgul edebilir. Ee, kararsız kaldığınız bazı noktalar olabilir. Bunlarla ilgili özellikle çevrenizdeki uzman kişilerin fikirlerini almaya çalışın. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 19 Şubat 2014 Çarşamba. Merkür günündeyiz. Terazi burcunda ilerleyen ay, ilişkilerde denge ve uyum arayışına dikkat çekiyor. Ancak bugün bu denge ve uyumu bulmakta biraz zorlanabiliriz. Sabah saatlerinden itibaren Ay Venüs'le kare açı yapacak. Sosyal ilişkilerde bazı zorlanmalar söz konusu olabilir. Bayanlarla ve annemizle olan ilişkilere dikkat etmemiz gerekiyor. Bugün güzellik, bakım, estetikle ilgili çalışmalar sabah saatlerinde verimli olmayabilir. Merkür ve Satürn arasındaki kare açının da etkinleşmesi iletişim problemlerini arttıracak gibi görünüyor. İletişim cihazlarında ve elektronik araçlarda yaşanacak bazı arızalar, randevularda gecikmeler, ertelemeler, ulaşımda trafikte sorunlar günlük hayatımızı etkileyebilir, dikkat etmeliyiz. Ay gece 23.50'de Mars'la kavuşacak ve ardından boşluğa girecek. Yarın tekrar görüşmek üzere, hoşçakalın.